Hocam geçen hafta bu sokak röportajlarımızda izledikten sonra dediniz ki haftaya da Peygamber Efendimizin adını, isimlerini sorun demiştiniz.
Ya.
Sevgili Ayşegül İstanbul sokaklarında bunu emir kabul etti, hemen sordu.
Aman
Bakalım nasıl cevaplar almış, izleyelim.
Peygamber Efendimizin isimleri nelerdir?
Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Başka olabilir mi?
Neydi? Ekrem.
Hazreti Muhammed, Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Adem. Şu an bir de şey olunca insanlar şey oluyor haliyle de.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Ama ben anlamam öyle şeyleri.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Dünyanın en güzel ismi ondadır.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mustafa, Hazreti Abdullah mı?
Peygamber Efendimizin isimleri nelerdir?
Benim şunu kulağım sar, duymuyorum.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Heyecandan şimdi aklıma bile gelmedi yani.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Hazreti Muhammed, Hazreti Mustafa, Ahmet, Ebu Kasım.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Oho, sana o kadar derinlere gitme.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Peygamberin isimleri Hazreti Muhammed.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Muhammed, Ahmet, Mustafa.
Hepsini biliyorum ama şimdi söyleyemem.
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Vahid. Vahid.
Muhammed Mustafa. 4 tane vardı ama Mustafa tıkandık.
Peygamberimizin isimleri nelerdir?
Aa, beynim durdu, benim beynim durar ki.
Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmut.
Ben sana söyleyemem, ben lap diye kalıyorum ama soru sorunca. Allahümme salli ala seninle Muhammed.
Bir ismi vardı, 4 ismi mi var? Hazreti Resulullah deriz. Olur mu?
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Muhammed İbni Abdullah İbni Abdülmuttalib İbni Haşim İbni Abdümenaf.
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Muhammed Ümmet.
İsimleri nelerdir?
İsimleri vallahi o kadar Peygamberimizin Muhammed ümmetidir. Onun Allah'ın o büyük peygamberdir. Başka peygamber 4 İncil'se, Tevrat, Musa, Zabur, Muhammed ümmet son peygamberimiz.
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Hangi peygamber efendimiz?
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Muhammed, Ahmet, Mustafa.
Ahmet, Mahmut, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimizin adı nedir?
Muhammed.
İsimleri nelerdir?
Vallahi bilmiyorum onu.
Hazreti Muhammed'in isimleri.
Aa, bilmiyorum onu ben.
Ahmet, Mahmut, Mustafa, Muhammed.
Hocama çok çok selam söyleyin, ellerinden öperim. Allah'a emanet olsun. Çok güzel bilgilerini, şeylerini bekliyoruz ondan. Çok keyif alıyoruz izlerken.
Evet, teşekkür ediyoruz sevgili Ayşegül'e.
Evet.
Cevaplar böyleydi hocam.
Efendim yani çoğu isabet etti.
Evet, evet.
Bir kısmı bilmese de biliyordur. Yani Peygamberimiz "En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim." Peygamber müminlere kendi canlarından daha sevgili. Bakın gül peygamberimizin sembolüdür. O yüzden milletimiz kızlarına daha çok gülle ilgili kelimeler koymuştur.
Tabii Gül, Gülendam, Gülizar, Gülsüm,
Ya ve böyle olunca kızını kucaklarken peygamberimizi kucakladığını hayal etmiştir. Evlatlarına daha çok Mehmet ve Muhammed adını da milletimiz Mehmet demiş yani.
saygıdan dolayı.
O saygıdan dolayı Muhammed ismini Mehmet'e çevirmiş. Askerine de Mehmetçik demiş.
Peygamber ismi vermiş.
Askerine bir peygamber adı koyan bir başka millet de yoktur.
Tabii.
Yani demek ki peygamberimizin mübarek isimleri Mehmet, Ahmet, Mahmud, Mustafa gibi isimleri en çok isimlerde herhalde nüfus idaresine gitsek de baksak herhalde bu isimler vardır yani.
Mustafa. Bunlar var. Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.